Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tarık'la bir gün geçirme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. üç günlükte fazla bir şey yapmıyorum yani sokağa falan çıkmıyorum. Şimdi tekrar videoyu durduruyoruz. Yani ben günlükte fazla bir şey yapmadığım için bu videoda biraz sıkıcı olacak. Yani bu yüzden de hemen videodan çıkmayın. Ve şimdi de başlıyoruz. Arkadaşlar iki gün sonra köye gideceğiz arkadaşlar. Ee, bir ay boyunca belki de fazla video atamam. Orada telefon çekmediği için. Bu yüzden arkadaşlar. Da fazla bir şey yapmadığım için bu video biraz sıkıcı olabilir. Rıza Aksoy kanalına şuradan, benim Instagram sayfalarıma şuradan ve şarkımızı dinlemediyseniz aşağıdan izleyebilirsiniz. Çekiliş var arkadaşlar, kazanana bir Galaxy J yedi. Evet, yanlış duymadınız. Yapmanız gerekenler sadece videoya yorum atmak veya başka videolara yorum atarak çekiliş, çekilişe katılabilirsiniz. Ee, abone de olup da çekilişe katılabilirsiniz ve bu videoya like atarsanız da seviniriz arkadaşlar. Bu videoya yirmi like gelirse sizlerle beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Kazanana dediğim gibi Galaxy J yedi hediye edeceğiz. Bir dakika sen çek. Ve hala şarkınızı dinlemediyseniz ben niye kameraya böyle yaptım ki? Ne diyeceğimi unuttum lan. Ne diyecektim ben?
Bu yüzden kamera bir sıkıcı alabilir diyecektim.
Dur lan kamera. Bu yüzden de video biraz. Neden bu yüzden? Neden? <laughs> Neden? Neden? Bu yüzden de biraz sıkıcı olacak. Ya <laughs> ya ben daha demin ne diyorum şimdi, ne yapıyorum ya?
Öyle tutmuyor.
Arkadaşlar şimdi video biraz sıkıcı olacak çünkü gün hayatımda fazla bir şeyler yapmıyorum. Ee, ben bu kamerayı niye böyle tutuyorum? Böyle tutacaktım. Şöyle dur. Böyle tutacaktım.
Ben tutayım.
Lan dur dur.
<laughs> Ben de.
Ya söyleyeceğim şeyi unutuyorum. <laughs> Ve yani bu yüzden de farklı şeyler yapıyoruz günlük hayatımızda. Niye ses çıkarıyorsun? Video çekmek çok zor. Farklı... Ne diyorum ben ya?
<laughs> Ben de varım yani. <laughs>